Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayınız. Bugün sizlerle Enes Batur abinin kaza yaptığı ve açıklamasını dinliyoruz. Bakalım neler anlatacak. Lütfen like atmayı unutmayınız. Enes Can, Enes Batur'u sevenler aşağıda abone tuşu var, ona basmayı unutmasın ve like tuşuna basmayı unutmayınız.
Eden herkese çok teşekkür ederim. İyi ki yanımdasınız. Beni çok mutlu ettiniz bu zor süreçte. Böylesine talihsiz ve korkunç bir olay yaşamak kötüydü. Ama merak etmeyin, bu olaydan yara almadan kurtuldum. Çok teşekkür ederim yanımda olduğunuz için ve bu duyuruyu beni merak eden ve beni seven herkes için yapıyorum. Merak etmeyin, ben iyiyim. Yanınızdayım, bir şeyim yok. Tabii ki böyle bir olay yaşamanın etkileri olacaktır ama bunu birlikte aşacağımıza inanıyorum. Yakında aranıza geri döneceğim. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bu olaydan sonra da şöyle bir karar aldım. bin dokuz yüz doksan sekiz tane fidan bağışlayacağım. Dikeceğiz birlikte. Neden bin dokuz yüz doksan sekiz olduğu bende kalsın. Sizi seviyorum.
bin dokuz yüz seksen sekiz belki de doğum şeyi de olabilir, yani doğum yıl tarihi.
Twitter üzerinden de açıkladım her şeyi. Kendinize iyi bakın.
Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Enes Batur abinin kaza yaptığı anlar. Evet, görüyorsunuz. Enes Batur ölümden döndü. Kamerasıyla kaza yaptı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, arabanın halini görebiliyorsunuz. Önemli olan Enes Batur abinin, evet, lastiği çıkmış arabanın. Evet, kaza anından sonra direkt Ecenaz Üçer gelmiş yanına.